Danışanınıza yabancı dilde bir test başlatmak için öncelikle sol alt köşede sistem dilini değiştirmeniz gerekmektedir. Sistem şimdilik 3 tane dil seçeneğine izin vermektedir: Türkçe, İngilizce ve Rusça. Sistem dilini değiştirdikten sonra hastalarınız sekmesine tıklayın. Hastalarınız sekmesine tıkladıktan sonra sağ üst köşede bulunan yeni hasta ekle sekmesine tıklarız. Hastanın isim, soyisim, cinsiyet ve doğum tarihi bilgilerini tam ve doğru girdikten sonra hasta dilini seçeriz. Yine hasta dilinde bize sistem 3 adet dile izin vermektedir: Türkçe, İngilizce ve Rusça. İngilizceyi seçtikten sonra kaydet butonuna tıklarız. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra tekrar yeni test başlat seçeneğine tıklayarak yeni testimizi başlatabilir, yönergeleri verip testimizi uygulayabiliriz. Test bitiminde çıkan raporlar yine hasta dilinde olacaktır.